Orada hiç kimse dokunamıyor. Özkan gideri aşıyor. Eray orada. Onur orada ancak kimse dokunamıyor topa. Mustafa çok tehlikeli bir servis vuruşu kullandı. Görüyorsunuz Gürs stadında sağ dışında bir sonraki maçı bekleyen futbolcular da var. Şimdi Yusuf ileriye doğru araya girdi. Emin ileriye. Şimdi Eymen. Eymen güzel aldı önüne. Eymen sağ tarafa döndü. Sağ taraftan geliyor Hüdavendigar Kartalspor. Ömer göğsüyle indirdi. Ömer. Ömer gol oluyor. Ancak öncesinde iptal diyor maçın hakemi. Maçın hakemi eliyle aldın diyor. Ömer Salıver'e kontrolü.